Eğitimhane'den herkese merhabalar. altıncı sınıflar matematik ders kitabının çözümlerini bütün sene boyunca sizler için çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Bugün ise sayfa on iki, on dört ile on dokuz arasındaki soruların çözümlerine beraber bir bakalım. Şimdi sayfa on dörde bakacak olursak hazır mıyız bölümündeyiz burada. İlk sorumuzda aşağıdaki çarpma işlemleri için istenen bilgileri yazınız. Şimdi gördüğünüz gibi yedi çarpı dokuz eşittir altmış üç var. Burada birinci çarpanımız yedi. İkinci çarpanımız da tabii ki dokuz olacak. Çarpımımız ise gördüğünüz gibi altmış üç. İkinci soruda birinci çarpanımız on iki, ikinci çarpanımız on ve çarpımımız yüz yirmi olarak yazabilirsiniz. Peki bu tablodaki çarpan ile çarpım arasındaki ilişkiyi açıklayınız diyor. E, ilişkiyi görmüşsünüzdür. Tabii ki şöyle yazabiliriz. Çarpanlar çarpıldığında ne elde ediliyor? Çarpım elde edilir. Çarpım elde edilir yazalım. İlk soru bu şekildeydi. İkinci soruya bakalım. Aşağıda ilk dört adımı verilen sayı örüntülerini onuncu adıma kadar devam ettiriniz. Ettirelim. Şimdi birinci örüntümüzde sayı beş, sonra beş beş artıyor. Bakın beş arttırdık on, beş arttırdık on beş, beş arttırdık yirmi, yirmiyi beş arttırdık yirmi beş, beş beş arttırarak devam ettirelim. otuz, otuz beş, kırk, kırk beş ve elliye kadar gelebilirsiniz. Sonraki örüntümüzde ise sayımız yedi, yedi, yedi artıyor. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, yirmi sekizi yedi arttır otuz beş. otuz beşi yedi arttırdık kırk iki, kırk ikiyi yedi arttırdık kırk dokuz, kırk dokuza yedi ekleyin elli altı, elli altıyı yedi ekledik altmış üç, altmış üçe yedi eklerseniz son olarak sayımız yetmiş oluyor. Peki her bir örüntünün ilk adımındaki sayılar ile sonraki adımlarında bulunan sayılar arasındaki ilişkiyi açıklayınız diyor. Şimdi dikkat ederseniz burada örüntünün, şöyle yazabiliriz, örüntünün her bir adımındaki sayı ilk adımdaki sayı ile adım sayısının çarpımına eşittir diyelim.
Şurada şunlar ayrı olacaktı. Bitişik gibi duruyor. Ee, ne demek istiyoruz? Onu da açıklayalım. Şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Mesela sayımız yedi, yani bir çarpı yedi. Sayımız on dört, iki çarpı yedi oluyor. Üçüncü adımda yirmi bir var. yirmi bir üç çarpı yedi demektir. Yani her bir adımdaki sayı ile o adımın e, numarasını çarparsak sayıyı buluyoruz. Yani dört çarpı yedi. Sonra ne geldi? beş çarpı yedi. Bu şekilde devam edecek. İşte altı çarpı yedi, yedi çarpı yedi, sekiz çarpı yedi, dokuz çarpı yedi ve son olarak on çarpı yedi yetmişi, yani örüntünün son adımındaki sayıyı vermiş olacak. Evet, sayfa on dörde bu şekilde bir güle güle deyip el sallayalım. Geldik sayfa on beşe. Başlayalım bölümündeyiz. Hemen sorumuza bakalım. Çiftçi Selim Bey dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin alanını on metrekare alan, olanını domates, on bir metrekare olanını ise salatalık ekecektir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Domates ekilecek bahçenin alanını ifade eden on doğal sayısını farklı doğal sayıların çarpımı şeklinde yazarak bahçenin kenar uzunluklarını alabileceği değerleri belirleyiniz. Şimdi çarpımı on olan durumlar neler olabilir? Burada yazalım. bir çarpı on olarak yazabilirsiniz. Başka onu verir. iki çarpı beş olarak yazabilirsiniz. Domates ekilecek alanımızı bu şekilde e, kenar uzunluklarını belirleyebiliriz. Peki B'ye bakalım. Salatalık ekilecek bahçenin alanını ifade eden on bir doğal sayısını farklı doğal sayıların çarpımı şeklinde yazarak bahçenin kenar uzunluklarını alabileceği değerleri belirleyiniz. Şimdi çarpımı on bir olan sadece bir durum var. O da bir çarpı on bir. Başka da bir durum yok. Cevabımız burada bir tane durum söz konusu. Çünkü on bir asal bir sayı diyoruz. Yani on bir sadece kendisine ve bire bölündüğü için adına asal sayı diyoruz. İleride asal sayıları göreceksiniz zaten. Şimdi ikinci soruya bakalım. Necla Hanım'ın, Hanım'ın bir adımın uzunluğu altmış santimetredir. Necla Hanım'ın attığı adım sayısıyla yürüdüğü toplam mesafeyi gösteren aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Şimdi o zaman Necla Hanım'ın adım uzunluğu altmış santimetre ise birinci adımı altmış, ikinci adımı altmış ekledik yüz yirmi, yüz yirmiye altmış ekleriz yüz seksen. Dördüncü adımı yüz seksene altmış ekledik iki yüz kırk, iki yüz kırka altmış ekledik beşinci adımı buluruz üç yüz. üç yüz altmış ekledik üç yüz altmış ve üç yüz altmışa altmış eklerseniz dört yüz yirmi sayısına ulaşabiliyoruz. Ee, devam edelim. Necla Hanım'ın adım sayısıyla yürüdüğü toplam mesafe arasındaki ilişki ifade ediniz diyor arkadaşlar. Ne derseniz yürüdüğü toplam mesafe altmış sayısının katı olacak. Yani adım sayısı çarpı altmış yaparsanız yürüdüğü mesafeyi buluyoruz. Nereden biliyoruz? Mesela bir çarpı altmış burası. İki adımda iki çarpı altmış yani yüz yirmi yürüyor. Bu şekilde ifade edebiliyoruz. Yazalım o zaman yürüdüğü Toplam mesafe adım sayısının altmış katıdır diyoruz. Ve geçiyoruz arkadaşlar on altıncı sayfaya. Buradaki arkadaşlar uygulamamızda ise bir ilimizde bilim atölyeleri kurulması planlanmaktadır. Kurulması planlanan farklı atölyelerin her biri için kenar uzunlukları metrekare cinsinden doğal sayı ve alanı on iki santimetre kare metrekare olan dikdörtgen biçiminde arsalar belirlenerek bu arsalara çadırlar kurulacaktır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Alanı on iki metrekare olan dikdörtgen biçimdeki arsalardan birini kendi belirlediğiniz kenar uzunluklarına göre çiziniz. Şimdi çarpımı on iki olacak şekilde hangi sayıları alabiliriz? Çarpımları on iki olan çarpanları buluyoruz burada. İki tane sayı bulun, çarpımı on iki. Mesela bir çarpı on iki yazabiliriz. Bu on iki yapar. Başka? iki çarpı altı da diyebilirsiniz. Bu da on iki yapıyor. üç çarpı dört de yazabiliriz. Bu da on iki yapıyor. Başka da sayımız yok burada. Evet, ikinci sorudayız. İkinci soruda çizim yaptığınız arsanın alanı ile kenar uzunlukları arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Şimdi alan ile kenarlar arasındaki ilişki şu. Kenar uzunluklarının, kenar uzunluklarının çarpımı arsanın alanına eşittir diyoruz. Yani şurada görebilirsiniz. Bu çarpımların hepsi on iki yapıyor. Yani kenar uzunluklarının çarpımı arsanın alanına eşittir. üç. Çadırların kurulabileceği arsanın kenar uzunluklarının kaçar metre olabileceğini belirleyiniz. Daha sonra bu problemi pratik yoldan çözümüne yönelik oluşturduğunuz fikirlerinizin gerekçelerini arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Şimdi ne dedik o zaman? bir çarpı on iki demiştik. Başka iki çarpı altı demiştik. on iki yapar. Bir de üç çarpı dört, bu da on ikiyi verir. Aslında arkadaşlar burada bir şeyi fark etmenizi istiyor. Bu sayıların hepsi on ikiyi bölen sayılar. O zaman buradaki pratik yöntemimiz ne? on ikinin bölenleri sayının çarpanlarıdır.
on iki kaça bölünür? on iki sayısı bir, iki, üç, dört, altı ve on ikiye bölünür. Ve on ikiye bölünür. Yani şurada daire içinde gösterdiğim sayılar on ikinin bir böleni oluyor. Bunlar on ikiyi bölen sayılar. dörde bakalım. Atölyeler için kurulabilecek çadırların tabanı dikdörtgen biçimde ve kenar uzunlukları iki ve beş metre olarak belirlenirse alanı on iki metrekare olan her arsaya bu çadırlardan kurulabilir mi? Fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Şimdi tabii ki burada iki çarpı beş boyutlarında bir çadır kurmak istiyorsak bu çadırın kenar uzunlukları arsanın bir kenar uzunluğunu geçmemeli. Yani ne demek istiyoruz? bir çarpı on ikilik arsaya çadır kurulamaz. Kurulamaz diyoruz. Neden? Çünkü kısa kenarı bir, uzun kenarı on iki olan bir e, arsamız var. Onu da şöyle gösterelim. Şöyle bire on iki olsun. Şurası bir, burası on iki. Bizim çadırımız ise ikiye beş. ikiye beş şöyle yapalım onu da. Diyelim ki şuradan iki birim aldık. Bakın taştı. Şu da beş birim olsun. Dışarı taştığı için buraya e, çadır kuramıyoruz. Peki başka ne vardı? ikiye altı vardı. iki çarpı altılık arsaya çadır kurulabilir. Onda sorun yok. Çizip siz kendiniz de gösterebilirsiniz. Şimdi üç çarpı dörtlük arsaya çadır kurulamaz. Nedeni ise çadırın bir kenarı beş metreydi. Şu ikisinden de büyük, dolayısıyla buraya da kuramıyoruz. Mesela onu da çizelim, şöyle olsun. üçe dört. Bizim çadırımız ise kaça kaçtı? ikiye beşti. Yani diyelim ki şuradan başladı iki ama dışarı taşmış olacak çadırımız. Evet, devam edelim. Geldik sayfa on yediye. Sayfa on yedideki etkinliğimizde ise sizden yirmi yedi, kırk altı ve seksen doğal sayılarının çarpanlarını inceleyip bazı genellemeler yapmanız istenmektedir. Buna göre sınıfınızda gruplar oluşturup aşağıdaki soruları cevaplayınız. Grup arkadaşlarınızın verdiği cevapları sorgulayarak tartışınız. Cevaplarınızı diğer gruplarla paylaşınız.
Diğer grupların da size soru sormasına izin verip soruları dikkatli bir şekilde dinleyerek cevaplayınız. Şimdi birinci sorumuzda verilen doğal sayının her birinin en büyük ve en küçük çarpanlarının kaç olması gerektiği ile ilgili fikirlerinizi yazınız. Şimdi sıfır hariç, sıfır da bir doğal sayı çünkü. sıfır hariç tüm doğal sayıların en küçük doğal sayı çarpanı birdir. Az önce de gördük sayılarda çarpanları bulurken. En büyük çarpan ise sayının kendisidir. Fikrimizi yazalım o zaman. Burada sıfır hariç tüm doğal sayıların en küçük çarpanı birdir. Sonra devam edelim. En büyük çarpanı ise en büyük çarpanı sayının kendisidir. Sayının kendisidir diyoruz. iki. Bu üç doğal sayının çarpanlarını belirleyerek ayrı ayrı en büyük ve en küçük çarpanı belirleyiniz. Bu doğal sayının en küçük çarpanı ile ilgili genelleme yapınız. Şimdi en küçük çarpanını belirleyelim. Sayılarımız nelerdi? yirmi yedi vardı. yirmi yedi, kırk altı, seksen. Şimdi bir çarpı yirmi yedi, yirmi yediyi verir değil mi? Sonra bir çarpı kırk altı, kırk altı yapar. bir çarpı seksen, seksen yapar. O zaman en küçük çarpan birdir diyoruz. Tabii burada bir uyarımız var. sıfır hariç. Çünkü sıfırla bütün sayıları çarparsanız sıfır olacağı için sıfırı hariç tutuyoruz. Üçüncü soru. Bu üç doğal sayının çarpanlarını inceleyerek ayrı ayrı en büyük çarpanı belirleyiniz. Bir doğal sayının en büyük çarpanı ile ilgili genelleme yapınız. Şimdi bakarsanız az önce yaptık zaten. yirmi yedi için bir çarpı yirmi yedi yirmi yedi yapar. Burada ise bir çarpı kırk altı kırk altı yapar. Ve sayımız, üçüncü sayımız seksendi. bir çarpı seksen seksen yapar. En büyük çarpan sayının kendisi oluyor. Dikkat ederseniz bakın yirmi yedi. Çarpanımız kırk altı, sayının kendisi de kırk altı. Çarpanımız seksen, sayının kendisi de seksen. O zaman şöyle yazabilirsiniz. En büyük Çarpan doğal sayının kendisidir. Doğal sayının kendisidir diyelim. Böyle bir genelleme yapabilirsiniz tabii ki. Dördüncü sorudayız. Alanı yirmi yedi metrekare, kırk altı metrekare veya seksen metrekare olacak bir şekilde çizilebilecek farklı kenar uzunluklarına sahip tüm dikdörtgenleri ayrı ayrı modelleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi alanı yirmi yedi yapacak şekilde bütün e, geometrik şekilleri çizmeye çalışalım. Şimdi çarpım yirmi yedi olan birinci durum, onu çiziyorum. bir ile yirmi yedi var değil mi? bir çarpı yirmi yedi. Bir de çarpım yirmi yedi olan üç kere dokuz var. Onu da buraya yazalım. Şurası bir çarpı yirmi yedi. üç çarpı yirmi yediyi de yazabiliriz. Tabi alanımız dar olduğu için şekiller birbirine benziyor ama alanınız geniş ise defterinizde daha rahat çizebiliriz. Şurası üç çarpı dokuz. Bu da yirmi yedi yapıyor. Başka da durum söz konusu değil. Peki kırk altı için yapalım. Birincisi bir çarpı kırk altı. Şöyle uzatalım. bire kırk altı. bir çarpı kırk altı dedik. Sonra iki çarpı yirmi üç de alanı kırk altı yapıyor. Onu da çizelim. ikiye yirmi üç. iki çarpı yirmi üç. Bu da kırk altı yapıyor arkadaşlar. Şimdi burada başka da durum yok. Her birinden iki tane durum söz konusu oldu. seksen için ise birçok farklı durum söz konusu. Şurayı sileyim. Siz artık yazarsınız. Burayı dar yapmışlar. Şimdi seksen için neler yapabiliriz ona bakalım. Şöyle çizelim. bire seksen yapabilirsiniz. bir çarpı seksen. seksen yapıyor tabii ki. Başka iki çarpı kırk da yapabiliriz. ikiye kırk. Bu da seksen yapıyor. Başka düşünün artık sizler de. dörde yirmi yapabiliriz. dört çarpı yirmi. Bu da seksen yapıyor. Başka beşe on altı yapabiliriz arkadaşlar. beşe on altı. beş çarpı on altı eşittir. Buraya seksen yazabilirsiniz. Başka ne yapabiliriz? sekize on yapabiliriz. Onu da yazalım. sekize on.
Kenarlar gittikçe birbirine yaklaşıyor. sekiz çarpı on. Bu da seksen yapıyor. Gördüğünüz gibi burada da beş tane durum söz konusu. Şimdi evet, A şıkkına geçelim. Bir doğal sayının en küçük ve en büyük çarpanları ile ilgili yaptığınız genellemelerin doğruluğunu çizdiğiniz dikdörtgenlerden yararlanarak kontrol ediniz. Şimdi dikdörtgenlere bakacak olursak en küçük bir, en büyük ise burada seksen oluyor. O zaman e, yaptığımız genellemeler doğru olmuş oluyor. Bir doğal sayının en küçük çarpanı bir, en büyük çarpanı ise seksen. Diğerlerinde de kırk altı için en büyük kırk altı, en küçük bir, yirmi yedi için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. B şıkkı oluşturabilecek dikdörtgenlerin sayısını kullanarak herhangi bir doğal sayının çarpan sayısının sınırlı sayıda olup olmadığı ile ilgili fikirlerinizi yazınız. Şimdi dikdörtgen sayımız sınırlı, yani sonsuza kadar gitmiyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada beş tane var. beş tane. Ee, burada şöyle diyebiliriz. Bir doğal sayının bir doğal sayının sayının çarpanları sınırlı sayıdadır. İşte beş tane olur, on tane olur, yedi tane olur. Yani tutup da sonsuza kadar çok büyük bir sayı diyemezsiniz. Tabi sayı büyüdükçe çarpan sayısı da genelde artacaktır. Tabi sayının durumuna göre de değişiyor. Bazen asal sayılar oluyor. Asal sayıların iki tane çarpanı vardır. Biri bir, biri de kendisi. Şimdi devam edelim. Sayfa kaçtayız? on sekizdeyiz arkadaşlar. on sekizinci soruya bakalım. Verilen tabloyu kullanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Çarpımları elli olan farklı doğal sayı çiftlerini belirleyerek siyah kalem ile işaretleyiniz. Şimdi çarpımı elli olan durumları biz buraya yazalım. Bunlar neler? bir çarpı elli, iki çarpı yirmi beş, sonra beş çarpı on diyebilirsiniz. Peki bunları işaretleyelim beraber hemen. Siyah kalemle değil mi? Evet, siyah kalemle yapalım. bir var, iki var, sonra beş, on, yirmi beş ve elli. Peki ikinci soruya geçelim. elli doğal sayısını kalansız bölen sayıları belirleyerek kırmızı kalem ile işaretleyiniz. Şimdi elli doğal sayısını bölen sayılar elli kaça bölünür? Bakın bire bölünür. Aslında şuradaki sayıların kendisine bölmüş olacak. bir, iki, beş, on, yirmi beş ve elliye bölünür.
Bunları da kırmızı kalemle işaretleyiniz diyor. Evet, bir, iki, beş aynı sayılar. Demek ki arkadaşlar çarpanlar ile bölenler birbiriyle örtüşüyor. Tamamen aynı sayılar olmuş oluyor. Bize bunu arkadaşlar ispatlamış olacaklar. Ne demek istiyoruz? Dolayısıyla bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o doğal sayının bölenleri olmuş oluyor. Şimdi üçe geçelim. elli doğal sayının çarpanları olan sayılar ile bu doğal sayıyı kalansız bölen sayılar arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Belirlediğiniz ilişkinin gerek, geçerliliğini destekleyen örnekler veriniz. Sayılar birbiriyle tamamen aynıdır. Mesela biz de bunu destekleyen örnekler verelim. on iki için diyelim. on iki için on ikinin çarpanlarını yazıyorum. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört olarak yazdım. Bunların hepsi on ikiyi veriyor biliyorsunuz. Peki on ikiyi bölen sayılar, on ikiyi bölen sayılar neler? bir, iki, üç, dört, altı ve on iki olup çarpanlarla aynı sayılardır. Dördüncü sorudayız. Herhangi bir doğal sayının çarpanları ile bölenleri arasındaki ilişki yönelik genellemenizi yazınız. Şöyle yazalım. Bir doğal sayının bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o doğal sayının bölenleridir. Devam ediyoruz. Geldik arkadaşlar örnek bire. Örnek bire bakalım beraber. Yukarıdaki doğal sayılardan en az ve en fazla sayıda böleni olan doğal sayıları belirleyiniz. Şimdi dokuz kaça bölünür? Bunu düşünelim. dokuz kaça bölünür? dokuzun bölenleri bire bölünür, üçe bölünür, bir de kendisine. Zaten bir ve kendisi olmak zorunda. Peki kırk ikinin bölenlerini yazalım. kırk iki sayısı kaça bölünür? Ya da çarpımı kırk iki olan sayıları da düşünebilirsiniz. biri yazabiliriz. bire bölünür çünkü bir çarpı kırk iki yazabiliyoruz. Sonra iki çarpı yirmi üç de yazabiliyoruz. O zaman iki var, yirmi üç var ve kırk iki var. Gördüğünüz gibi dört tane oldu. Şimdi geldik bir sonraki sayımıza elli beş. elli beş sayısı kaça bölünür? Ya da kaçı çarparsanız elli beş olur. Bir köşede yapalım. bir çarpı elli beş yazabiliriz. Bir de beş çarpı on bir yazabiliriz. O zaman hangi sayılar? bir, beş, küçükten büyüğe doğru yazıyoruz. on bir ve elli beş. Bunun da dört tane oldu. Şimdi on bir sayısına geldik. on bir sayısı çarpımı on bir olan sayılar bir çarpı on bir. Başka da yok burada. O zaman bir ve on biri yazdık. Ha, şurayı düzeltelim. Şurası yanlış oldu. Ee, orayı düzeltiyorum. Gözümden kaçtı. Çarpımı kırk iki olan sayılar bir çarpı kırk iki. Başka iki çarpı yirmi bir bitmedi. üç çarpı on dört. Başka burada altı çarpı yedi de yazabilirsiniz. O zaman kırk ikinin bölenleri arttı. bir, iki, üç, altı, yedi, on dört, yirmi bir, bir de kendisi kırk iki. O zaman en az en az on birin bölenleri var. En çok ise en çok ise arkadaşlar en çok kırk ikinin bölenleri oluyor. Çünkü bunun gördüğünüz gibi sekiz tane, bunun ise iki tane oluyor. Geldik örnek ikiye. Gülce otuz iki sayfalık bir kitabı her gün eşit sayıda sayfa okuyarak bitirmek istiyor. Gülce'nin bu kitabı bitirebileceği gün sayısını alabileceği değerleri belirleyiniz. Şimdi o zaman eşit sayıda okumak, okuyarak bitirmek istiyorsa otuz iki bölen sayıları düşünmelisiniz veya çarpımı otuz iki olan sayılara bakalım. Şimdi bir çarpı otuz iki yazabiliriz. iki çarpı on altı yazabiliriz. Bu da otuz iki yapıyor. Veya dört çarpı sekiz olarak yazabiliriz. Bu da otuz iki yapıyor. Başka da bizim e, çarpanımız olmadığı için o zaman bir, iki, dört, sekiz, on altı ve otuz iki sayfa okuyabilir diyeriz. Okuyabilir diyoruz. otuz ikiyi bölen sayılar çünkü bu altı tane sayı oluyor. Geldik örnek üçe. Yiğit altmış doğal sayısını bölenlerinin toplamı kadar T L cinsinden parayı bir kumbaraya atacaktır. Buna göre Yiğit'in kumbaraya atacağı toplam para miktarı kaç T L olacağını belirleyiniz. O zaman çarpımı altmış olan sayıları belirleyelim. bir çarpı altmış yazabiliriz tabii ki. Kendisini yazıyoruz. iki çarpı otuz bu da altmış yapar. üç çarpı yirmi bu da altmış yapar. dört kere on beş bu da altmış yapıyor. Sonra beş çarpı on iki bu da altmış yapıyor arkadaşlar. Başka da çarpanı altmış yapan, çarpımı altmış yapan durum olmadığı için gördüğünüz gibi on iki tane sayımız var burada. O zaman Kumbaraya atacağı toplam para miktarı kaç T L olacağını belirleyiniz diyor. Şimdi bir T L olabilir. Toplayalım. altmışı bölen sayılar iki T L olabilir. üç T L. Bunları toplamamız lazım. dört, beş. Sonra yukarı, yukarıdan aşağı geldik. Aşağıdan yukarı doğru gidiyoruz. Yani on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmış diyoruz. Buradaki sayıların hepsini toplarsanız yüz altmış sekiz T L olur diyoruz. Evet arkadaşlar, bu sayfanın da çözümünü bitirdik. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.